Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. 11 Mayıs SHIB fiyat tahmini. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen Shiba ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki Shiba, Bom, Diş haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. SHIB'in düşüşü ne kadar sürecek? CoinStats'a göre piyasa, hafif bir toparlanmanın ardından düşmeye devam ediyor. SHIB/USD SHIB'in fiyatı dünden bu yana %3,66 oranında düştü. Saatlik zaman diliminde SHIB oranı, 0,402240 dolarlık destek seviyesine geri dönüş yolunda olduğundan yükselişten ziyade düşüş eğilimi gösteriyor. Günlük çubuk bu işaretin yakınında kapanırsa, biriken enerji bir kırılma ve ardından 0,40222 dolara doğru bir hareket için yeterli olabilir. Daha büyük zaman diliminde 0,402230 dolarlık destek seviyesi açısından çubuğun kapanmasına odaklanılmalıdır. Eğer bu yakınında gerçekleşirse, hafta sonuna kadar 0,402150, 0,4022 dolar bölgesine düşme ihtimali yüksek. Benzer bir durum haftalık zaman diliminde de yaşanıyor. Mum mevcut fiyatların yakınında kapanırsa, kırılma 0,4018 dolarlık bölgeye düşüş için bir ön koşul olabilir. SHIB, yazının yazıldığı sırada 0,402259 dolardan işlem görüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.